Aslına bakarsanız reklam doğası gereği kullanıcıları rahatsız eden bir format. Maalesef bunu yenebilecek reklamcılığın, dijital reklamcılığın geçmişinden beri çok fazla şey yoktu. Satışa giden kullanıcıya, yani bir şey almak isteyen kullanıcıya doğru zamanda, doğru yerde ve rahatsız etmeden reklam göstermeyi içeriyor. Dijital reklamcılıkta şu an ürettiğimiz ürünü yaparken belki de on kere yanıldık. Belki on kere geliştirdik. Türkiye'de bir ürün çıkarttıysanız genellikle Türk yatırımcılardan yatırım almanız gerekiyor. Yatırımın kendi dinamikleri var. Yatırımın kurallarını pek esnetmek mümkün olmuyor. Yani benim bildiğim yol demeyeceksiniz. Yatırımcının size yatırım yapmak için belli metriklere ihtiyacı var ve o metrikleri sizin onlara sağlıyor olmanız lazım. Ne kadar yatırım istediğiniz ve ne kadar değerlemeyle istediğiniz önemli hale geliyor.
Sevgili TechInside izleyicileri, bugün yeni reklamcılık girişimi GoWit'le beraberiz. GoWit C E O'su Emrah Adsan konuğumuz. Kendisini niye buraya çağırdık? Öncelikle çok başarılı bir girişimi var. Bu girişimi nasıl yaptıklarını, nasıl hayata geçirdiklerini ve ne yaptıklarını öğrenmek istiyoruz. Hemen arkasından da aldıkları yatırımlar ve kazandıkları ödüller var. Bu yatırımları nasıl aldınız? Herkesin merak ettiği bir başka konu da o zaten. Öncelikle kısaca GoWit girişiminden bahsetmenizi istiyoruz. GoWit nedir? Ne işe yarar? Nasıl çalışır? Hayatımızda ne fark ettiriyor?
Süper, çok teşekkürler önce davetiniz için. GoWit dijital reklam üzerine ürünler geliştiren bir teknoloji şirketi. dört sene kadar önce üç kurucu ortak tarafından kuruldu. Ben, Enes Dabanlıoğlu ve Şeref Yarar. Biz aslında on iki on üç yıldır dijital reklamcılıkla uğraşıyoruz. Yani işin mutfağından geliyoruz ve amaçlarımızdan bir tanesi de bunun üzerine ürünler geliştirmekti. Çünkü fark yaratabileceğimize inanıyorduk. Türkiye'den çıkıp yurt dışına pazarlayabileceğimiz, büyütebileceğimiz ürünler olduğunu biliyorduk. Başlangıcımız biraz programatik reklamcılık dediğimiz tarafta oldu. Onun üzerine farklı farklı markaların kullanacağı, mecraların kullanacağı farklı modüller yazdık. Bunu sonrasında Turkcell'e devrettik. Şu an Turkcell bu ürünler sayesinde kampanya çıkabiliyor, kampanya yönetebiliyor. Aslına bakarsanız Türkiye'de şu ana kadar yapılmış en büyük dijital reklamcılık projesi diyebiliriz. Kocaman bir ekosistemden bahsediyoruz. Ama şu anda yaptığımız şey perakende medya üzerine geliştirdiğimiz ürünümüz. Ya daha doğrusu fokusumuz bu. Ne demek bu? Örneğin bir pazar yerine girdiğinizde bilgisayar diye arattığınızda ilk sırada bilgisayar reklamının çıkıyor olmasından bahsediyoruz. Ve bunun için işte bir yine panelin olması, reklam girilebilecek, raporlamanın olması, datanın kullanarak hedefli reklam kullanmasına kadar A'dan Z'ye bütün bu süreçleri bu platform sayesinde, GoWit'in platformu sayesinde pazar yerleri ya da e-ticaret şirketleri yönetebiliyorlar. Entegre olduktan sonra anında reklam parası kazanabilecek ya da bütçesi kazanabilecek hale geliyorlar.
Bu reklamların bir özelliği de anladığım kadarıyla insanları rahatsız etmemesi. Yani böyle pop-up reklamlar, sağda solda çıkan bannerlardan zaten eminim herkes e, şikayetçi. Ama reklam gösteriminde yeni bir yöntemi. Bu açıdan da avantaj sağlıyor mu ya da e, kullanıcı memnuniyeti açısından nasıl bir çözüm geliştirdiniz?
Ee, ya aslına bakarsanız dediğiniz gibi reklam doğası gereği kullanıcıları rahatsız eden bir format. Maalesef bunu yenebilecek reklamcılığın, dijital reklamcılığın geçmişinden beri çok fazla şey yoktu. Bu perakende medyada içeren şeyler satışa giden kullanıcıya, yani bir şey almak isteyen kullanıcıya doğru zamanda, doğru yerde ve rahatsız etmeden reklam göstermeyi içeriyor. Yani siz zaten bir laptop satın alacaksınız ve laptop satın alırken istediğiniz size en uygun laptopu sunması. Zaten biz de e, o kullanıcının aslına bakarsanız alışveriş alışkanlıklarına göre ona en doğru reklamı gösteriyoruz. Onun almak isteyeceği en doğru reklamı çıkartmaya çalışıyoruz ve bunu organik aramaların içinde onları hiç rahatsız etmeyecek, bir kapat butonunu aramayacak şekilde yapıyoruz. Eğer ki arzu etmiyorsa ikinci, üçüncü sıradaki reklama geçmek, yani daha doğrusu ürüne geçmek istiyorsa tek yapması gereken kaydırması. O yüzden bu ürünler, yani şu anki bu formatlar, birçok format var. Birçoğu perakende medya reklamcılığında kullanıcıyı rahatsız etmiyor.
Şu anda bu ürünü, gowit ürününü kimler kullanıyor?
Şu an aslına bakarsanız Teknosa, Koçtaş, Beymen ve Modanisa bu ürünü kullanıyor. Ama Türkiye'den bahsedersek biz bu ürünü aşağı yukarı aslında yedi sekiz ay önce piyasaya sürdük. Çok hızlı bir büyümeden bahsediyoruz. Ve şu an Türkiye'de görüştüğümüz, yakın zamanda duyurmayı planladığımız birkaç tane daha büyük marka var. Ama esas konu biz siz de bildiğiniz gibi yatırım sürecinden sonra şu an işte Avrupa, Güney Amerika, şu an hiç planda olmadığı bir şekilde aslına bakarsanız Asya'da da bir fırsat çıktı karşımıza diyebilirim.
Şimdi konu hemen yatırıma geldi, girişimciliğe geldi. Hemen de bizim ilgi alanımıza, radarımıza girdiniz bir kere daha. Şimdi gowit bir günde bu hale gelmedi. Ee, siz bir girişimdiniz, kuruldunuz, yatırım aldınız ve genişlediniz. Bu süreci de kısaca anlatmanızı istiyorum. Yatırımları nasıl aldınız? Ne kadar yatırım aldınız? Nasıl kullandınız bu yatırımları?
Eee Ya şöyle aslına bakarsanız girişimcilik biraz da herkesin de bildiği gibi, anlatıldığı gibi bilinmeyen aslında farklı bir yola gitmek, kendi yolunu seçmek, bu yolda bir şekilde en iyi ürünü çıkartmak, bir probleme çözüm yaratmak üzerine kuruluyor. Biz de aslında benzer süreçlerden geçtik. Yani üç kurucu ortak olarak on iki on üç yıldır dijital reklamcılıkla uğraşıyoruz. Birçok fazla deneme yaptık, farklı yanılmalar yaşadık. Ama ben hep şunu söylerim, yani belki de çok anlatılmayan konulardan bir tanesi şudur. Bir şekilde girişimde başarılı olmak istiyorsanız konu ne olursa olsun, ne yapıyorsanız yapın, sizin o konuda dünyada herhangi bir masaya oturduğunuzda belki de bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar o konuda bilgili olmanız gerekiyor. Yani siz San Francisco'ya gitseniz de dijital reklamcılıkta bir masaya oturduğunda bu konuyu en iyi bilen insan olmanız gerekiyor. Japonya'ya gittiğinizde de. O zaman başarı bir şekilde geliyor aslına bakarsanız. Bence en önemli farklardan bir tanesi şudur. Biz dijital reklamcılıkta şu an ürettiğimiz ürünü yaparken belki de on kere yanıldık. Belki on kere geliştirdik ve başarıya bir şekilde o yatırım sürecine gelene kadar kendimize çok iyi bir pazar bulduk. O pazarın ihtiyacını gördük. Ona bir ürün çıkarttık. Bu ürün piyasadaki diğer ürünlerin hepsinden çok daha iyiydi ve bir şekilde işte demin saydığım gibi büyük markalarla anlaşabilecek kadar da rakiplerimizden daha iyiydik. Yani biz bu anlaşmaları yaparken global rakiplerimizle tabii ki de beraber karşılaştık. Onların yerine bir startup'ı seçmeleri de aslında bu ürünün ne kadar iyi olduğunu da göstergesiydi. Sonrasında yani yatırım sürecinde maalesef farklılıklar var. Şöyle şey söyleyeyim, yani Türkiye'de bir ürün çıkarttıysanız genellikle Türk yatırımcılardan yatırım almanız gerekiyor. Demin söylediğim şey biraz burada değişiyor. Dedim ya, kendi yolunuzu çizmeniz gerekiyor. Yani girişimciyseniz genellikle bir hayalin peşinden gidiyorsunuz. Ama yatırıma geldiğimizde konu biraz daha farklı. Yatırımın kendi dinamikleri var. Yatırımın kurallarını pek esnetmek mümkün olmuyor. Yani benim bildiğim yol demeyeceksiniz. Yatırımcının size yatırım yapmak için belli metriklere ihtiyacı var ve o metrikleri sizin onlara sağlıyor olmanız lazım. E, aşağı yukarı yirmi tane yirmi beş tane yatırımcımız var. Belki o kadar bile yoktur. Şöyle düşünmek lazım. Onların da kendi çapında başarı kriterleri var. Biz e, beklentileri var.
Beklentileri var.
E, ve burada duygusal olmadan, çok fazla böyle ürününe çok odaklanmadan bir şekilde bu metrikleri kendine uydurman gerekiyor. Nedir bunlar? İşte demin de saydığım şeyler. Birincisi, çok iyi bir ürününüz olacak. Bu ürün piyasada kabul görecek, belli şekilde para kazanacak. Yurt dışına ölçeklenebilecek durumda olacak. Kurucu ortak ekibiniz bu konuda çok tecrübeli olacak. Tek başınıza olduğunuzda pek sevmiyorlar. Yani birkaç farklı noktayı kapatabilecek bir ekibiniz olacak. Ve ondan sonra da aslına bakarsanız ne kadar yatırım istediğiniz ve ne kadar değerlemeyle istediğiniz önemli hale geliyor. Çünkü onlar da şunu istiyorlar. Belki de size yatırım yaptıktan sonra sizden on çarpan, yirmi çarpan, elli çarpan ya da yüz çarpan yatırımcının kendi dinamiklerine göre değişken bir kazanç sağlamak istiyorlar. Biz de bunları sağladıktan sonra sonuç olarak çok güzel bir aslında yatırımcı grubuyla anlaştık. Esas Holding, Alarko Holding, A P Y Ventures, Albaraka Türk'ün yatırım şirketi ve Aktif Bank'ın da Aktif Ventures'la. Bu dört şirketin birleştiği ilk yatırımımız, ilk startup'ız. Bu bizim için gurur verici. Çok büyük holdinglerde çalışıyoruz. Bizim aradığımız neydi derseniz de biz hep şunu dedik. Biz yatırımcımızla beraber bir yola çıkıyoruz. Onlar bizi gerçekten kendi portfolyolarıyla, kendi bakış açılarıyla yurt dışına çıkartabilecek, yani yurt dışına büyütebilecek parametreleri ya da tanıdıkları ya da portfolyo şirketleri var mı bakış açısından. Çünkü yurt dışına çıkmak çok zor Türkiye'den ve gerçekten çok da bu konuda mutluyuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bize şu an bu konuda çok destek oluyorlar. Sayelerinde çok ciddi farklı kapıları açmaya başladık. O yüzden bizim en büyük aradığımız kriter de onlardan paranın yanında, tabii yatırımın yanında bizi ne kadar hızlı büyütebileceklerini kanıtlamalarıydı.
Ee, hazır yurt dışından bahsetmişken yurt dışı hedefleriniz neler? E, aldığınız yatırımlarla yurt dışına açılmayı planlıyorsunuz. Yurt dışı hedefleriniz ne? Açılacaksınız da ne olacak?
Ya süper soru. Aslına bakarsanız şöyle, bizim açımızdan şöyle bir gerçek var. Yani Türkiye'deki sadece Türkiye'ye odaklanan girişimlere genellikle yatırımcılar çok ilgi görmüyorlar. Bunun şunun nedeni var. Yani ölçeklenebilmen için, hızlı büyüyebilmen için sonuçta birkaç farklı ülkede, yani bu Türkiye olarak değil, sadece Bulgaristan'da da olsanız sizi çok önemsemeyecekler. Çünkü ölçeklenebilir işlere yatırım yapılmak isteniyor. Biz de bu yatırımla beraber aslında iki tane ana noktaya yaptık. Birincisi Avrupa pazarı. Şu an ciddi görüşmelerimiz var zaten. İkincisi de Güney Amerika pazarı. Güney Amerika'da da bizim ürün açısından çok büyük fırsatlar var. O yüzden bu iki pazarı şu an yani ondan fazla ülkede on beşten fazla markayla, e-ticaret şirketiyle görüşmelere devam ettiriyoruz. Demin dediğim gibi hiç aslında planımızda olmayan ama bizi bulduğu için Asya pazarına da girme ihtimalimiz doğdu. Yani aynı anda bütün bu pazarları yönetmek kolay değil. Biz bir startup'ız sonuçta. Biz de aslında bunun için Kendi iş gücümüzü en akılcı nasıl kullanabiliriz ve her şeyi nasıl servis servis hale getiririz? Tam bir SaaS şirketi olabiliriz. Onun peşindeyiz.
Doğru, yani herkes büyümek istiyor. Bütün girişimler büyümek istiyorlar. Ama büyümenin de belli riskleri var.
Yani şöyle bir durum var. Biz bunun için farklı bir yol seçtik. Her yerde belli kriterde hani bizim bordrolu çalışanımız olmasından yanı sıra, ekip arkadaşımız olmasından yanı sıra reseller partner diye bir sistemimiz var. Çok startuplardan duymadığınız bir kavram. Şöyle işte Güney Amerika'ya gidecekken oranın en büyük reseller partnerleri, yani teknolojimizi orada piyasaya bizim bir satış departmanımız gibi satabilecek yerlerle anlaşmaya çalışıyoruz. Neden bunu yapıyoruz? İspanyolca bilmeleri gerekiyor, Portekizce bilmeleri gerekiyor. Orada bir şekilde ekip olarak çalışmış olmaları gerekiyor. Bilinirleri gerekiyor. Bir startup olarak GoWit ismiyle Arjantin'e gittiğinde tabii ki de Türkiye'deki etkiyi yaratamıyorsun. Çünkü ismin bilinmiyor, daha bir güven oluşturmamışsın. O yüzden bizim şu an Güney Amerika'da çok büyük bir partnerimiz var gerçekten.
Partnerlarla, yani şunu mu diyelim, yurt dışı pazarlara açılmak istiyorsanız bir partnerle açılmak, orayı bilen, tanınan bir partnerle açılmak önemli.
Aslına bakarsanız bu bizim tecrübemiz. Yani bizim öngördüğümüz şey de büyümenin hızlı olması açısından ve kontrollü olması açısından, sonradan belli işe alımlar konusunda pişman olmamak adına bizim için çok değerli bir strateji oldu. Şu an demin dediğim gibi Güney Amerika'da, İtalya'da, İsviçre'de, Avusturya'da bu şekilde partnerlerimiz var ve gerçekten onlar da bu işe inandıklarında sizin satış departmanınız gibi size etki yaratıyorlar. Şimdi de işte Asya'da bir yerle görüşüyoruz. O da olursa da bir anda Asya pazarında olacağız aslına bakarsanız. Bu kadar hızlı büyümek, satışçı alarak ya da marketing yaparak çok mümkün değildi. Bu strateji bizim işimize yaradı ve bundan da şu ana kadar çok mutluyuz.
Bir de İngiltere maceranız var.
Şöyle, İngiltere bizim için önemli pazardan bir tanesi, herkeste olduğu gibi. İngiltere'nin G A P diye bir aslında orada İngiliz devleti, yani İngiltere devletinin desteklediği bir G A P diye bir programı var. Bu G A P programı şu için yarıyor. Dünyanın herhangi bir ülkesindeki startupları, genellikle de Avrupa bölgesindeki startupları İngiltere'de büyütmek, istihdam sağlamak için bu programa dahil ediyorlar. Ciddi bir seçim süreci var. İşte ne kadar büyüyebileceğine bakıyor, işine bakıyor, ürününe bakıyor. Aslında bir yatırım şirketi gibi sizi inceliyor. Ondan sonra bu programa seçilirsen de gerçekten size doğru insanları atayarak İngiltere'de büyümenizi sağlıyor. Bizim şu anda G A P programıyla beraber İngiltere'deki ofis açılımı ve ondan sonraki İngiltere büyüme operasyonu başladı. Yani çok ilginçtir. İşte bir örnek vereyim ne kadar önemli olduğunu bu checkbox'ların aslına bakarsanız. Manchester'da çok büyük bir markayla, yani belki de İngiltere'nin en büyük top on e-commerce şirketinden bir tanesiyle görüşürken G A P programının seçildiğimizi bahsedince orada bir anda toplantının seyri buradan şuraya geçti ve bize bakış açıları, güven duygusu bir anda başka boyuta geldi. O yüzden biz böyle şeylerin çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Hani bu konuda da başka accelerator'lar da var. Yani hızlandırma programları da var. Doğru ülkede doğru hızlandırıcıları seçmeni tavsiye ediyorum ben.
Şimdi elimizde bir tane girişim var. Ee, başarılı da olmuş, yurt dışına da açılmış, açılma sürecinde ve buradan da çok iyi feedbackler alıyor. Madem buraya kadar gelmişken sizden birkaç tane de tavsiye edelim girişimciler için. Bir girişimin başarılı olması için hangi noktalara dikkat etmek gerekiyor?
Tavsiye verirken biraz daha dikkatli olmaya da çalışıyorum. Biz sonuçta bunun erken aşama kısmını şu anda bitirdik ve ilk yatırımımızı tamamladık ve bu süreçte aslına bakarsan yaşayan, yani yaşayanabilecek sıkıntılara dair önerilerde bulunabiliyorum. Ya benim gördüğüm en büyük şey şu, çok anlatılmadığı için söyleyebilirim. Bu süreç çok uzun bir süreç. Yani hiçbir şey şu şekilde olmuyor. Ve bu süreçte çok mental olarak ve hem de maddi olarak çok yıpranıyor girişimciler. Benim etrafımda gördüğüm konu bu. O yüzden bu girişim sürecinde bunun bir maraton olduğu unutulmamalı ve mental olarak kendine destek olacak koşullar oluşturmalı. Bu ortağın olabilir. Ben mesela bu konuda çok şanslıyım ama ortakların bu süreçte dağılmamaları, birbirine güç vermeleri çok önemli. Destek olmaları. Çünkü senin yaşadığını en iyi anlayabilecek kişiler yine onlar. Ve planların genellikle altı ay diye planlanan hiçbir şey altı ayda olmuyor. Genellikle bir yıla sürebiliyor. O yüzden hani maddi olarak da o stresi yaşamamak gerçekten ürünün büyümesi veyahut da girişimin büyümesi çok önemli. Benim en büyük tavsiyem, çünkü diğerlerinin hepsi genellikle anlatılıyor ama bu genellikle es geçilen bir konu. Bence bu konuda en azından hazır olmaları ve en azından bir iki yıl eğer B iki B SaaS işindelerse iki yıllık nefeslerinin her anlamda nefeslerinin olması, evet sabırlı olması çok önemli.
Sabırlı olmaları gerekiyor.
İki tane konu var. Ürün satarken on kapı kapanıyorsa size ürününüzü bir sorgulamanız gerekebilir. on kapının onu da kapandıysa doğru pazarı bulamamış olabilirsiniz. Doğru ürünü bulamamış olabilirsiniz. Ama yatırım konusunda öyle demeyeceğim. on kapı kapanırsa da mutsuz olmasınlar. on birinci kapı açılırsa her şey değişiyor. İkisi arasında biraz fark var. Belki bir diğer tavsiye olarak onu verebilirim.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili TechInside izleyicileri, bugün GoWit'le beraberdik. Yeni reklam teknolojisi girişimi gowit hem yurt içi hem yurt dışındaki operasyonlarından söz etti. gowit C E O'su Sayın Emrah Adsan'a teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Ayrıca girişimcilere verdiğiniz öneriler için de e, teşekkürler.
Estağfurullah.
E, bir başka videoda görüşmek üzere. Teknolojinin dehlizlerinde dolaşmaya devam etmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın.